To the dark side. Falling to the dark side.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Atletico Madrid'de arkadaşlar oynayacağız. Dünkü videoda arkadaşlar Aboubakar aldık ve yarı finalde maçı kazandık arkadaşlar ve Aboubakar'ın enfes golüyle kazanmıştık. Şimdi arkadaşlar kalede kimi alayım? Kalede kaleci değişikliği yapmayacağım. Böyle çıkaracağım takımı. Şöyle göstereyim. Bunlar da Felix, Suarez, Carrasco, Koke. İşte arkadaşlar gördünüz. Biz formumuzu şöyle yapıyoruz. Bunlar da böyle çıksınlar. Hadi oyna diyelim. Ve arkadaşlar şu an maç başladı. Çok güzel başladık bu arada. Topu alarak korner. Ama çok güzel başladık. Üf, Aboubakar taktı kafa. Çok güzel vurdu Aboubakar'a. Atletico Madrid'de de gol atmadı demeyelim yani. Çok güzel vurdu bu arada. Enfes vurdu ve 1-0 arkadaşlar öndeyiz. Şu an Kamara alırsa topu. Alır ya. Aynen. Sonra çek. Aboubakar'a geldi. Koke. Alırsın sen onları Aboubakar. Alırsın. Ya abi alamadı. Abi bak Aboubakar şeyde forvette iyi. Ama şöyle adam toplardan adam alma, toptan adam almayı şey yapma yani. Bu arada konuşamadım. Kamara atar mı? Direkten döndü. Nasıl oldu o? Şimdi alırsın abi. Çok güzel. Agüero. Agüero vur. Aga ya. Evet arkadaşlar şu an 26. Dakika 26. dakikada 1-0 öndeyiz. İnşallah yenilmezse 2-1'e çevirmezlerse bu maç bizde diyelim ve şampiyonu neredeyse kazandık. Hak ettik yani arkadaşlar. Dedikten sonra serbest vuruş ve kırmızı kart. Sarı verdi. Sarı çok iyi. Abi ya yapma. 1-1 oldu. Felix attı. Neyse arkadaşlar 1-1 oldu. Eşitiz şu an hala. Penaltılara gidecek böyle giderse. Çok güzel. Tamam serbest vuruş. Şu an ona serbest vuruş verecek. Abi olmuyor ya. Geliyoruz. Tam geliyoruz. Gol atamadan çıkıyoruz ya. 42. dakika arkadaşlar. İlk yarı bitmesine 3 dakika kaldı. İkinci yarı inşallah bomba gibi başlarız. Şöyle bir 3-1 yaparsak çok güzel olacak ve intikamımızı almış olacağız arkadaşlar. Çünkü bunlar bizi 1-0 yenmişti geçen maçta. Aboubakar'a gelir mi? İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar şimdi oyuncu değişikliği yapacağım.
Şöyle Agüero'yu oyundan alacağım. Sonra başka kim alabiliriz? Şöyle bakarsak şu oyuncuyla şöyle değişelim. Tamam, şu şekil başlayalım maça. Uy, Aboubakar 2'ye attı. Çok güzel vurdu bu arada, uzaktan attı. Aboubakar'ı şimdi ben oyundan çekmeyeceğim. Veya çekerim oyundan. Golünü attı ve oyundan çıkacak biraz sonra galiba. Ve arkadaşlar 76. dakikada 2-1 öne geçiyoruz. Çok güzel oldu. İnşallah finalde kazanırız. Aboubakar çok güzel. Kapamadı ya. 3 oldu. 3-1 arkadaşlar Atletico Madrid'de ve hat-trick yapıyor Aboubakar. Çok güzel attı bu arada. Şu an gördüğünüz gibi asist de çok güzel bu arada. Şöyle geldi, yandan kaldırarak attı arkadaşlar ve maç 3-1 şampiyonluğumuzu alıyoruz. Ve arkadaşlar şampiyon oluyoruz gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar zaten zor geldik. Çünkü arkadaşlar Real Madrid'i, Manchester United arkadaşlar hepsini eleyerek geldik. Sonunda arkadaşlar bu kupayı da aldık yani. Aboubakar da çok güzel oynadı bu maçta. Yani 25 altın kazandık. Bir altın madalya aldığımız için 44 tane oldu. Elmasları harcamayacağım. Bronz kupa finalini de yapacağız arkadaşlar. Onu videosu çekmem çünkü arkadaşlar Merih Demiral gelmiş. Merih Demiral. Oo, onu alırdım. Neyse arkadaşlar onun videosunu çekerim alırsam. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.